Arkadaşlar diğer videoda evimizi yaptık. Arkadaşlar şimdi evimizi yapalım.
Neyi ben her zaman oynarım.
Arkadaşlar şuradaki odunlarla birazcık ne yapsak?
Ben de Ali Adar seni yeniyor.
Aha sandık yapalım arkadaşlar.
Kral.
Sandık da önemli.
Nasıl yani oğlum ya de hayır ya da evet.
Arkadaşlar şurada. Arkadaşlar aşağıdaki komşu hep konuşuyor. Düğün yapıyorlar, düğün düğün.
Kaşık nerede oynuyor lan?
Arkadaşlar arkadaşlar. Düğün gerçek.
Sen ne bakıyorsun lan? Yana bakıyorsun sen.
Düğün yapıyor.
Ateş yapamıyorum.
Arkadaşlar bir şey.
Bugün öyle bir patladı şişirmiştim var ya.
Arkadaşlar yani hep reklam çıkıyor.
Bizim parkta. Parkta. Oğlum abi bu PlayStation girmiyor.
Arkadaşlar şöyle sandıklarımızı
İnternet çekiyor burada.
İnternet tam çek.
koyalım.
Nerede?
Şöyle sandıklarımızı koyduk arkadaşlar.
Balkona git balkona.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar şuraya eşyalarımızı koyalım.
Oğlum Yakup nerede? Ben Yakup'u göremiyorum arada.
Bunu koyalım.
Valla ben de ne?
Ha Yakup gitti.
Bunu da koyalım arkadaşlar. Bunu da koyalım.
Nereye gitti?
Lazım olacak
Gebze'ye gitti.
Gebze'de ne işi var?
Gelecek ya
eşyalarımızı alalım. Şöyle
Gökmen daha gelemiyor.
He he eniştemle Gebze'ye gitti.
şuradan alalım. Arkadaşlar.
Minecraft mı oynuyorsun?
Ne geliyor da?
Evet ya video çıkıyor. Arkadaşlar.
Ya servis var mı?
He.
Geri gelecek mi buraya?
Evet.
Servis kimin oğlum?
Anam servis varsa geliyor. Çünkü babam gelmiyor.
Arkadaşlar lazım olacak eşyalarımızı aldık.
Babam aç doksan. Kaç tane servis var?
Ada.
İşte oldu.
Bir tane.
Ada zarf atınca hepsini al ha. İki tane at, kalanı da bizim olsun. Ada.
Tamam zaten zaten ben bineceğim.
Adar ben gel.
Ben daha Yok.
Servis çıktı mı?
Gelin var ya.
Arkadaşlar alttaki komşu arkadaşlar ne yapıyor söyleyeyim, sipariş ediyor bir şey
Gelinde gelin tarafı biniyor zaten. Öyle de ben bineceğim. Arkada ben
Valla.
galiba.
Adar.
Arkadaşlar çabuk çabuk şunu yap yap yap.
He?
Arkadaşlar şimdi
Gidiyor böyle.
arkadaşlar bu katı da yapacak mı? Yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane kaldı. Arkadaşlar bakalım başka bir başka taş var mı? Odun var mı? Yok. Şöyle çıkalım. Bir oradan altımızı alalım.
Bu ne yani?
Kalırken.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz sürekli hep reklam çıkıyor.
Bu ne?
Oh be.
Arkadaşlar.
Biliyorum oğlum bunu.
Arkadaşlar hadi şöyle odunlarımızı da kıralım.
<laughs> Adamın şortunu benim Bak.
Arkadaşlar odunlarımızı kıralım iyice.
Ee, bunu biliyorum. En sonunda daha güzel. Şortu bindir. Bak.
Bok.
Ah.
Geliyor. Şort.
Arkadaşlar odunlarımızı topladık. Odun yaptık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Video çıkıyorum, video
Ne?
Oğlum bir şey çekmiyor, oyun oynuyor.
çıkıyorum.
Lan.
Dur yanlış yazdım.
Arkadaşlar, arkadaşlar yanlışlıkla.
YouTube kanalı var.
Senin TikTok'un var.
Bir takipçisi var bunun.
YouTube'da.
Hı?
Oha yedi yüz yetmiş dörde düşmüş.
E niye hep hepinize merhaba arkadaşlar diyor?
yedi yüze düşmüş.
Arkadaşlar çok çok.
Aha.
Arkadaşlar şimdi
Bak benim sana. yedi yüze düşmüş.
Siz bu şeyi nasıl yapıyorsunuz bu programı?
arkadaşlar bunu
Lan YouTube çekiyor bu.
He?
ana.
Nereden bileyim?
Nasıl yapıyor?
Caner YouTube çekiyor.
Program mı?
Arkadaşlar.
Şu an.
Nasıl, hangi program?
Arkadaşlar.
yedi kişi.
Bizim sesimizi duyuyor o zaman.
Arkadaşlar zıplayamıyoruz. Yok, duyuyorlar.
YouTube çekiyor.
Evet.
Mervan var ya oğlum.
Mervan da çekiyor.
Arkadaşlar adını
He. Mervan abi de çekiyor.
Bu kim lan?
arkadaşlar daha sesler geliyor. Sesler de duyuyor musunuz?
Bok yiyecek.
Aa.
Kimse de kimsesiz değil.
Arkadaşlar.
Bok yiyecek.
O da kardeşi.
Göbek güzel. Lan Adar o kırmızı bisiklet senin mi?
Hı hı.
Ha? Adar dedi benim değil.
Arkadaşlar sürekli hep bir şey geliyor.
Benim bak.
Arkadaşlar zıplayamıyoruz ya.
Bunun.
Yunuslara çekemiyor.
Arkadaşlar bitirdik işte arkadaşlar.
Orangutan açıyor ya.
Arkadaşlar evimizi bitiriyoruz. Hoşça kalın ve bay bay.